Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Özkan. Bir şeyler yapmaya <laughs> çalışan bir arkadaşınızım. Gittikçe daha kötüye gidiyoruz da neyse artık. Çok detaya girmeyeyim. Çitinlerin videosunu almayı unuttum. Daha sonra aldığımı sandım ama kaydetmemiş. Yani çitinleri aslında bastım. Artı altı çitinleri. Ya Maradona da pazarda şu an, şimdi hiç gitmeyeyim. Şöyle hemen hesabı söyleyeyim ben size. Toplamda 73 tane artı 6'dan 24 mü? 26 tane mi ne? Artı 7 çıktı. Şimdi 10 tanesi Rogue'ye, 8 tanesi Warrior çitin. Artı 7 geçenlerin. Diğerleri Prest. Bir tane de Grave artı 7 oldu. Kar ettik mi etmedik, zarar ettik. Pazardaki en düşük fiyatlardan hesapladım ben bunları. Ya satabileceğim mesela satılacak fiyatlarını hesapladım ama ben şu an biraz daha pahalıya koyuyorum. Acelem yok, hani beklerim diye. O şekilde hesapladığımda 331 M yapıyor. En düşük fiyatlarını hesaplarsam. Mesela Warrior kafalı 12 M'den hesapladım. Ayaklıkları, işte kollukları falan 12 M'den hesapladım. İşte Rogue'leri kollukları 11 M'den mesela. İşte donlukları 20 M'den. Donluk çok çıktı bu arada Rogue. Neyse. Bir yandan pazardayız. İşte pazardaki itemler satılmasını bekliyorum. Şu an nakit biraz paramız var ama ya DC Premium alacak paramız var aslında ama yine upgrade yapmam lazım. O yüzden daha 21 saat var DC Premium bitmesine. Upgrade yapana kadar DC Premium bitene kadar herhalde bir şeyler daha satılır. Satılmazsa da burada yazdığım fiyatlara göre satarım. Bir kaybım olmaz yani. 330 M nakit en azından kazanmış olduk bu bölüm. Yani bu bölüm değişik bir yerde farm yapmak istiyorum ama olacak mı olmayacak mı nasıl olacak bilmiyorum. En kötü bir şeyler yapacağız artık. Şimdilik böyle kafadan 330 M kazandık ve başladık bu bölüme. Bakalım bir dahaki bölüme kadar neler yapabileceğiz. Devam. MS ile başlayalım o zaman. 3, 6, 9, 10, 12, 15. Toplam 15 tane. <clears throat> Bakalım 15 MS'ni açacak. Açacak mı atmayacak mı? 15 tane MS'den bir tane Dex takı, bir tane de Warrior Earring attı. Başka da bir şey yok. Bedavaya girdik. Bir saattir uğraşıyoruz.
Aleyküm selam Ahmet. Vallahi şimdi fark ettim ya. Arka tarafa bakınca. Kusura bakma. Yayındayken açtım mı çok kasıyor. Neyse kaosuna girdik işte böyle. Bir şey beceremesek de. Evet beyler, bayanlar. Premium bitmiş. Hiç fark etmedim. Şu an premium yok. <laughs> Maalesef. Hemen hemen yarım gün böyle takılmış çarlar. Yani giden geneye yanıyorum yani. Ben de diyorum niye üstü işte olmuyor. Meğer premium bitmiş. Şimdi bu pazarını kurdum. Çok değil, 1-2 saat bekleyeceğim. Atmazlarsa hani zaten arada 15-20 oynuyor. Yani 2 saat çok bir şey değil ama 2 saatten sonrası sıkıntı. Yani belki o 2 saatte 2 tane bu satacak şey. Yani 2 saat önemli değil de belki hani daha sabaha kadar beklesem sabaha kadar zaten aradaki farkı kasarım. Artı 3-5 tane bu satar belki. Hani orasını kapatırım aradaki farkı. 15-20 tane çitin atar, onu kapatırım. O yüzden 2 saat bekleyeceğim şöyle bir. Hem dinleneyim dedim. Bakalım atarlarsa atacaklar, atmazlarsa bir tane çekeceğim premium. Yapacak bir şey yok. Premium bugünü kurmadım. Daha 4'üne kadar devam ediyor diye ama. Neyse onda zamanı gelince alırız artık. Şimdilik devam. Bakalım. Zaten şey yapabilirsem bunda birikti MS'ler. 3, 6, 9, 10, 11, 14, 17, 19, 20. 20 tane MS olmuş. DC Premium'u alayım. Hemen MS'lere de girerim zaten. Videosunu alırım mutlaka. Evet, Premium aldık. Hemen şöyle kırdıralım. Bu arada benim ışık çok mu yetersiz kalıyor? Ben mi karanlığım? Hangisini kırdırıyorduk Premium'u? Premium item yazması lazım değil mi? Kayra. Bu. Premium. Premium. Lan DC Premium yok. Tamam, Premium. Ha, Premium. DC Premium. Yes dedim. Neyse, MS'lere girmeden kaç tane olduğunu vesaireyi söyleriz artık, bir de çıkınca bakarız. Devam. Son paramla gittim şimdi impak aldım. Bu impaklardaki amaç şu iki çarında şeyini düşürmek, RPL masrafını. Tomahawk yerine de şey takacağız.
Periçi. Hacker'ı pardon. Ondan sonra rahatlayacağız artık. RP'de masraf fazla olacak. İnşallah. 20 MS var. 20 MS'den bilmiyorum drop çıkar mı da çıkması lazım normalde. İlk 3 tanesine DC flash basmayacağım. Ondan sonrakilere basacağım ama. Geçen sefer bütün 15 tane 16 tane basmadım. DC flash. Adam gibi droplar aldık yani. Amulet of STR, Diamond Ring. DC flash olmadan aldım ben onları. 3 tanesini DC flash'sız deneyeceğim. Flash'sız deneyeceğim. Sonra DC flash basacağım. Bakalım ne fark ediyor. Şey yapsan hani millete böyle şaka yapıyorum desen inanmazlar. 20 tane MS'ye girdim. Aa 20. Sayısı da burada. Bak çöp, kırdırmalık, çöp. Bu da kırdırmalık. Bu da kırdırmalık. Yani bu da bir işe yaramıyor, satılmıyor. Bu da çöp. Bunu almıyorlar zaten mageler. Mage Ring yine hiç almıyorlar. Bu da çöp. Belki Silver Ring satılırsa hani belki o da. Belki. Hani bilmiyorum da. Buna şükür. Hiç olmamasından iyidir. Boş ver. Kırdırayım. At 5 tane. Oo, 3 attı. Çok güzel. Hadi oğlum. Oho, 6 tane attı. 250. Evet arkadaşlar. Bu bölüm biraz fazla MS oldu ama. Şimdi çitinleri basmaya geçmem lazım. VIPK full. Da şunlar artı 3 galiba. Evet yani VIPK full. Banka ağzına kadar doldu. Hani yerim kalmadı. En azından şurada bir yer açayım dedim. Çünkü diğerinden de var. Onları da alacağım. Şurada da birazcık yer açılsın da. Hani MS'lerden. Ondan sonra dedim çitinleri basayım artık çünkü ya bilmiyorum bu kadar çitini basmaya şu 70'e mi yetmeyecek yani. Bayağı, bayağı bir çitin oldu yine. Neyse. Şu MS'lere de gireyim, sonucunu göstereyim. Ondan sonra artık çitinlerimizi basalım. Bir de güzel bir farm yeri bulursak ondan sonra artık bu bölümü de kapatırız inşallah. Bakalım. Şimdilik devam. Evet beyler, bayanlar. Artı 7'ye basmayacaktım. Artı 6'da bırakacaktım ama yerim kalmadığı için mecburen bastım. Geçen çitinler bunlar. En düşük, en dip fiyattan hesapladım. Ne kadardı? 154 M yapıyor. En dip fiyat yani şu anda. Biz ona 150 M diyelim. 330'da daha önce kazanmıştık bu bölümde.
150 daha 380, 480'e. Yani bu bölüm totalde 480M kazanmış olduk ama çitinler satılmıyor, çok geç gidiyor. Şu an pazar. Yani pazarda 2, 4, 6, 7 tane çitin hala duruyor. Yani en dip fiyattan yazıyorum. En düşük fiyattan yazdığım halde yine de gitmiyor yani. Şu an satılmıyor öyle söyleyeyim. Ha burada zaten. Aynen. Bakalım. Daha da fiyat düşürmem çünkü en düşüğü ben yazıyorum. Benden düşük fiyat yazan yok. En kötü biraz bekleyerek satacağız artık onları. Yapacak bir şey yok. Sonuçta biz karımızı yaptık. 150-150 lira Allah bereket versin. Zaten bunlar dünden kalmaydı. Bunları da koyacağım. Bunları koyamamıştım. Bakalım. Satacağız artık. Kısmet. Ne sattık kar. Şimdilik devam. Bir güzel bir slot bulursam o slotla artık devam edeceğiz. Slottan sonra artık bölümü bitiririz. Şimdilik devam. Evet beyler, bayanlar, gençler. <laughs> Vallahi bu bölümü hani güzel bir farm slotuyla bitireyim diyecektim, dedim daha doğrusu. Size söyledim. Ama ya sürekli Monster Stone atıyor, sürekli üstü doluyor. Bu bölüm bütün kazandıklarımız bu çarın, yani şu gördüğünüz çarın DC Premium'u, işte Magic Pack'leri, VIP Key'i hepsi bitmişti yani. Ondan sonra perisi 2 güne kadar bitiyor. Ben periyi alacağım parayı şeye ayırdım yani keşini. Power'da duruyor. Power Up Store'da. Keşi hazır duruyor. Şu kolluklar bitecek ama kolluklar ayın 17'sinde bitiyor. Daha 10, 15 gün var yani öyle söyleyeyim. Onlar için sıkıntım yok şu an. Ben kazandığım hemen hemen bütün parayı buna harcamış oldum. Bu çar düze çıktı şu anda yani. Ha, HP Maestro'sunu falan aldım. Şu olmadan olmuyor. Ondan sonra şu kanat X veriyormuş. Benim işime yaramıyor X vermesi. İşime gelmiyor daha doğrusu. O yüzden şu atak SC'lerden aldım bir sürü. 31 tane. Bir tane basmış. 2 tane basmış hatta. Neyse.
Yine ne kadar olursa hepsiyle atak SC alacağım. En azından Wolf atmış gibi oluyor. Daha iyi oluyor. Şimdilik bu bölümü ben bu MS'lerle bitireyim dedim. En son açtığım MS'yi göstermedim zaten, girdiğim MS'lere. Hiçbir şey atmadı. Hiçbir şey atmadığı için hiç açmadım bile yani videosunu. 6, 8, 8 tane var. Bunlara da gireyim. Ben bu bölümü böyle kapatayım. Güzel bir DTC farmı şöyle 20 saat DTC'ye koyacağım. Hangi çarı koyacağıma bir türlü karar verememiştim. En son bu çara karar verdim yani. Dedim bunu koyayım çünkü bunun elinde 7 silah olduğu için görev neydi, 70 quest. Bunun atağı yüksek oluyor. Yani şöyle boşken bile Wolf'suz 2211. Yani atak SC de var da neyse. Zaten bunlar 15 saat bu yapıyor. Bir 20 saat DTC farmlayacağım. Daha önce 3-5 saat hep denemiştim de. Yani adam gibi bir sonuç yazamadık. Ama bu sefer kaç mob kestik, kaç tane yaptık, nasıl yaptık, nasıl ettik, kaç paramız oldu, kaç paramız kaldı. Hepsini yazacağım. Çarı da ona göre ayarladım. Burada bir 10 dakikası var, sayılmaz zaten. Onlu geniyeyi koydum. 1.5 geni yağmur koydum. İnşallah yeter. Yetmesi gerekiyor. Şu şekilde keseceğim zaten. Tomahawk 70 quest'le. Impact hiçbir işe yaramıyor. Yarar da. En azından DTC'de yaramıyor yani. Şu 8 papelleri yerine normal görev şellerini takacağım. Çünkü 8 papelle olmaz. DTC çok vurur. Defans lazım. Onun haricinde şimdilik bir şey yok. Ben o DTC farmını buraya sıkıştıracaktım ama bu sefer çok uzun olacak. Aşırı uzun olacak video. O yüzden dedim hem videonun sonunda neler yaptık onları bir anlatayım. Hem de nasıl diyeyim, öteki video yani daha bir kısa olur, DTC videosu. Yani insanların ilgisini çeker. Hala pazarda itemler var. Şunu mesela bir arkadaş hediye etti. Şunlar daha önce çıkanlar. Busları da koydum bu sefer. Busları koymuyordum. Bu sefer koydum busları yani. Yani daha şu pazarda şurada 1.5 GB'lik item var. Hani hemen hemen. 1.5 GB'ye yakın item var daha pazarda. Tabii ben onları o şekilde söylemiyorum. Ben çitinleri bastığım an fiyatı söylüyorum zaten. Sonuç olarak şu an hiçbir paramız yok. Yani ByNoGame hesabında biraz var da.
Onu da kolluklar için ayırdım yani. Dursun dedim orada. Kolluk almak için yani şu kolluklara lazım. Abi bitecek sonuçta 15 gün var ama bitecek. Bitmese de kullanırız o parayı. Yapacak bir şey yok. Yani bu bölüm 450 M kasmıştık değil mi? 300 arttı. 330 artı 150 miydi? Tabii 330 artı 150 idi. Ben ona direkt 450 M dedim galiba. 480'di ama. Kastığımız bütün para dediğim gibi bu çara gitti. 2 GB zaten direkt premiumdu. Geri kalan işte 280 M mi diyeyim artık ne diyeyim. İşte şu şeylere gitti. Peri'ye, bunlara, EP Maestro'ya. Tamamına gitti yani. Tamamına yetti. Fazlası kaldı. Kolluklar için de ayırdım yani fazlasını. 150 lira gibi bir para kaldı. Onu da kolluklara ayırdım. Yani şu an iki çarda tamam. Hazır. Yani bundan sonra mesela şunda bir aylık, bunda da daha 15 gün boyunca, bu çarda bir ay boyunca bir sıkıntım kalmadı. Eksiğim yok. Ne kazandıysam artık kendime kazanacağım. Diğerinde de 15 gün boyunca. Bunun haricinde şu MS'lere de gireyim. Olayı bence bu bölümü kapatalım. Nasıl kasacağımızı kastık. DTC Farm'ın da bir bundan büyük ihtimal şimdi biraz sonra başlarım. Yarın işte öğlen saatlerinde bitmiş olur farm. Yarın akşama da inşallah o videoyu atarım artık. Zaten kısa tutacağım. Kısa kısa anlatacağım, geçeceğim. Şimdilik MS'lere gireyim. Sonuçlarını göstereyim artık size. Evet arkadaşlar, son olarak şöyle bir kapanış hediyesi verdi bize oyun. 8'de 1 attı. Şöyle bir Diamond Ring'imizi aldık. Yine satış fiyatı bunun 30M. Ben 29'a 28'e bunu satarım. Diğerini 28'e koydum, hemen çabuk çekilsin diye satılmıştı. Bunu da büyük ihtimal 28'e satarım. Kapanış hediyemiz oldu bu. Her şey için teşekkür ettim. İzlediğiniz için çok sağ olun. Mümkünse abone olmayı unutmayın. Ve mutlaka şu videoları hani beğendiyseniz, eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Beğenmediyseniz de artık beğenmedim tuşuna basın. Çünkü her ikisi de bir etkileşim oluyor. Benim için videonun daha fazla görülmesi için. Yani videolarımız 3000 4000'de kalıyor bazen. Bazen 1000'de kalıyor. Beğeni ne kadar çok olursa o kadar insanlar bizi görmüş oluyor. Twitch'te yayın artık pek açmıyorum ama yine YouTube'da açıyorum. Arada bir Twitch'te de açıyorum. Neyse. Sağ olun, var olun. Bu bölüm bu kadar olsun. İnşallah yarın akşam üstüne doğru güzel bir DTC farm videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi eyvallah.